Bu kez hayati bilgiler köşemizde çok acayip bir şey yapacağız. Ağır vasıtaların yanından geçerken neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız. Normalde motosiklet sürerken herhangi bir vasıtayı geçmek çok sorun değildir, değil mi? Fakat ağır vasıta geçerken o zaman işler biraz değişir. İşte bu yüzden bu hafta bize altın elbiseli adama yine Berrak Turşuları yardımcı oldu. Biliyorsunuz ilk sponsorumuzdur Berrak Turşuları. Gene bize destek oldular. Tırlarını ödünç verdiler. Bakalım ağır vasıta geçerken neler yapmalıyız, neler yapmamalıyız. Şimdi bunların başında şu geliyor. Genellikle otomobile, işte daha minik araçlara, başka motosikletlere falan yaklaşımımızdan bir geleneğimiz vardır bizim motosiklet sürerken. Yakın geçeriz. Bütün yolu kullanmayız, bütün şeridi kullanmayız. Böyle yakın geçebiliriz bazen. Fakat eğer şu arkamda gördüğünüz boş ağırlığı on altı ton, dolu ağırlığı kırk tona yakın olan bu alete fazla yakın gidersek çok korkunç sonuçları olabilir. Birincisi, bu aracın sürücüsü çoğunlukla bizi fazla yaklaştığımızda görmez. Mesela fazla yanına sokulursak ya da daha kötüsü önüne girersek trafikte kesinlikle bizim farkımıza varmayabilirler. Şimdi bu başka bir takım şeyler yapmamız gerektiğini gösteriyor. Nedir? En önemlisi en az dörtte üç otomobil kadar ya da bir otomobil kadar boşluk bırakacak şekilde sağından ya da solundan geçmemiz gerektiği. Zaten çoğunlukla bu araçları geçeceğimiz zaman solunu kullanmayı tercih edelim. Çünkü sağından çoğunlukla bizi beklemeyecektir sürücüsü ve böyle bir sürpriz bizim hayatımızın sona, sonunu getirebilir. Ne diyorum? Burada frene bassa nerede duracağı belli değil. kırk ton. Yani ona göre düşünün. Bir de burada on altı tane mine tekerlek var. Hani bir altına kapılırsak mafiş. Evet biliyorum, çoğunlukla motosiklet sürücüsü kardeşlerimiz genellikle bunların yakınında gidiyor. Çünkü rüzgardan koruyor, işte soğuk havada böyle onun egzozu ısıtıyor vücudu falan diye çok yakın gitmeyi tercih ediyoruz. Ama unutmayın, bunun çok büyük tehlikeleri var. Bir tanesi de bu aracı geçtikten sonra aniden gelecek veya çarpacak rüzgardır. O yüzden mümkün olduğunca yakın gitmeyelim. Bir başka konu, sürücünün yanından geçerken, bu, bu aracın yanından geçerken veya geçmeye kalkıştığımızda muhakkak sinyal verelim. Muhakkak kornayı kullanalım. Bak ben buradayım diyelim. Çünkü bir şuna bak, Bir buna bak. Bu yüzden diyoruz ki daima sollamaya geçerken sinyal veriyoruz. En az bir otomobil boşluk bırakıyoruz. Hiçbir zaman sıkışık trafikte aşırı yanına girmiyoruz, yakında girmiyoruz. Çünkü önünde veya fazla yakınında olursak sürücü bizim farkımıza varmaz. Bu olmazsa çok tekerlek var adamın üstünden geçebilecek. Bunlara dikkat edelim. Bir başka konu da çekicili araçların genelde viraj veya manevra yaparken, böyle virajdan dönerken ağır bir manevra yaparken çok açıktan dönmeleridir. Ülkemizde kimsenin alışık olmadığı bir durumdur bu. Bu sebeple biz o açıklığı kullanmaya kalkabiliriz. Bunu sakın yapmayın. Çünkü o açıklığı hemen kapatacaktır. İşte bakın Berkay kardeşimiz az kalsın nasıl tırın altına giriyordu. Son olarak hatırlatalım arkadaşlar, ağır vasıtalar gerçekten silah gibidir. Hani kullanılması zor araçlardır. Bu araçları süren adamlar ciddi sorumluluklar üstleniyor. Lütfen onlara hayatı zorlaştırmayalım. Evet biliyorum çok acayip kullananı da var. Ama her cins var yani. Unutmayın burası Türkiye. Burada her şey vardır. Siz mümkün olduğunca sollamaya çıkarken bir otomobil boşluğu bırakın. Kornayla haber verin, gürültüden duymaz ve hiçbir zaman ve hiçbir zaman onlar manevra yaparken açtıkları boşluklara girmeyin. Fazla yanına yaklaşmayın. Adamı ham yapar. Görüşmek üzere.